Spor'un Fenerbahçe karşısında 1-0'lık üstünlüğü var. Gerçekten şok içerisindeyim. Neden şok içerisindeyim? 19 dakika boyunca Fenerbahçe tek kale oynadı. İnanılmaz pres yaptı. İleride bastı. Çok fazla top kaybı olmadı ama Corendon Alanyaspor'un ilk pozisyonda attığı gol, ilk pozisyonda gol atması beni şoka uğrattı. Gerçekten hala demek ki Fenerbahçe'de eksik olan bir şeyler var. Fenerbahçe'de hala çözülmesi gereken sorunlar var. Tedesco'nun buna çok fazla kafa yorması lazım. Çok fazla bu işin üstünde durması lazım. Fenerbahçe'nin bu kadar basit gol yememesi lazım. Tabii ki hakem konusunu ayrı konuşacağım. Çünkü hakem konusuyla ilgili gerçekten iki gündür boşuna biz çene patlatmadık. Dedik ki hakem Cihan Aydın özellikle En-Nesyri'nin pozisyonunda ben penaltı olduğunu düşünüyorum. Açık ve net söylüyorum. En-Nesyri'nin pozisyonu penaltı ve Talisca'nın sayılmayan golü diyelim. Sayılmayan golü offside kararı verildi. Tam olarak ne olduğunu göremedik. Tabii ki burada hakemi konuşacağız ama Fenerbahçe 19 dakika 20 dakika inanılmaz bir pres yapıp inanılmaz bir futbol oynayıp ilk pozisyonda gol yemesini de konuşmamız lazım. Bu Fenerbahçe'nin artık bir şeyler yapması lazım. Bu Fred'in bir şeyler yapması lazım. Fred sahada yok. Maç bitti. Fred gidip hakeme itiraz ediyor. Ama baktığımızda Fred sahada yok. Yani bu olacak şey değil. Fred'in olmaması demek Fenerbahçe'nin sahada olmaması anlamına geliyor. Çünkü Fred yoksa kim de yok? Fenerbahçe takımı yok sahada. Jordi Jansen diyor ki abim Nesri'nin pozisyonu penaltı mı işliyor maçı Galatasaray ya hep böyle ya penaltı veriliyor diyor. İşte Cihan Aydın ama işte arkadaşlar bizim şanssızlığımız ne biliyor musunuz? Fenerbahçe'nin en büyük şanssızlığı öyle bir maç oluyor, öyle bir pozisyon oluyor ki yani Fenerbahçe taraftarı Fenerbahçe'nin Soner Koçer de diyor ki var artık Kıbrıs kumarhanesinden yönetince bunlar normal. Evet, çok normal, çok da saçma bir durum. Gerçekten VAR'da VAR hakeminin, VAR koordinatörünün kasinolardan kalkıp gelip burada yeniden bu işlerin içinde bulunması büyük bir skandal. Cihan Aydın'ın özellikle En-Nesyri konusu, En-Nesyri'nin penaltı pozisyonu uzun süre tartışılabilir. Ama Fenerbahçe'nin de 19-20 dakika inanılmaz bir pres yapıp ilk pozisyonda golü yemesi de çok konuşulması gerekir. Fred'in formsuzluğu, Szymański'nin oyunda olmaması, bunların hepsini tek tek konuşabiliriz. Çünkü sadece oyunun hakem üzerinden okunması da çok doğru değil. O zaman gerçeklerden uzaklaşmış oluruz, gerçekleri kaçırmış oluruz. Fenerbahçe de kötü oynuyor. Yani Fenerbahçe'nin bu kadar basit gol yemesi, ilk pozisyonda kalesine gelen ilk topun gol olması ki birkaç pozisyonda da Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin gol pozisyonu yaşadı kalesinde. Net pozisyonlar yaşadı. Dolayısıyla da Fenerbahçe'de bir şeyler eksik. Eksik olan orta saha. Çünkü Fenerbahçe'nin özellikle de Fred'in olmadığı, Fred'in kötü oynadığı maçlarda Fenerbahçe'nin işinin çok zor olduğunu görüyoruz. Maalesef bugün de öyle. Fred sahada yoksa Fenerbahçe'de yok. Orta saha bomboş. Fenerbahçe'de top kazanamıyor. İleriye topu taşıyor ama sonuç alamıyor. Kalede İrfan Can Eğribayat'ın tabii ki o golde hatası var mı? Bence hatası var. İrfan Can Eğribayat'ın Ederson'un transferinin ne kadar doğru olduğunu ve doğru bir karar olduğunu bir kez daha görmüş olduk sevgili dostlar. Mesela ilk yarıda özellikle de İrfan Can Kahveci'yi Eğribayat'ı konuşurken rakip takımın kalecisini konuşmak, Ertuğrul'u konuşmak, Ertuğrul biliyorsunuz her Fenerbahçe maçında çok fazla gündeme gelen bir isim ve gerçekten ilk yarıda bence gayet başarılıydı Ertuğrul. En azından İrfan Can Eğribayat'tan daha başarılıydı. Bunu da söylememiz lazım. İsmail Yüksek mesela çok kötü. İsmail Yüksek nerede? Şu anda neden İsmail Yüksek milli maçlarda o kadar etkili olan, o kadar çok fazla temaslı oynayan, rakip takımı yıldıran bir İsmail Yüksek bugün niye maçta yok? Fred tamam kötü. Fred de kötü, İsmail Yüksek de kötüyse o zaman demek ki Fenerbahçe'nin bu maçı kazanma şansı sıfır. Jordi Jansen bu Cihan Kansız'a düdüğünü astıramadık diyor. Evet, maalesef astıramadık Jordi Jansen kardeşim. Maalesef ve maalesef astıramadık. Neden astıramadık? Çünkü Fenerbahçe'nin diyorum ya saha içinde güçlü olması yetmiyor. Fenerbahçe'nin saha dışında da güçlü olması lazım. Galatasaray maçlarına baktığımızda mesela bu kadar tartışılan hakem hatası yok. Bu kadar tartışılan hakemler yok. Bu kadar tartışılan kararlar yok. Onur Özütoprak var da Onur Özütoprak var ki biliyorsunuz Onur Özütoprak da çok fazla. Yani Fenerbahçe şu anda bir şeytan üçlüsünün kıskacında. Kim o şeytan üçlüsü? Bir tanesi Cihan Aydın, bir tanesi Onur Özütoprak, bir tanesi de Barış Şimşek. Gözlemci Barış Şimşek. Bunlar bilerek isteyerek yapılmış şeyler. Bunlar normal şeyler değil. Bunlar normal şeyler değil. Tabii ki Ozan Deniz gibi düşünenler de var. Abi diyor ki yenilelim, boş ver, yenilelim de Ali Koç seçimi kaybetsin diyenler de var. Bence öyle düşünmüyorum. Arkadaşlar ne olursa olsun Fenerbahçe bu maçı kazanmak zorunda, kazanmalı. Çünkü puan farkı daha 2-2. Bu maçı da kaybederse puan farkı daha 5 maçta 5'e çıkarsa Fenerbahçe'nin bu senesi de boşa gider arkadaşlar. Kimse hikaye anlatmasın. Ali Koç seçim kaybetsin diye Fenerbahçe'nin kaybetmesini istemek çok iyi bir, sağlıklı bir düşünce değil. Bunu da söyleyelim. Fenerbahçe'nin ne olursa olsun kazanması lazım. Soner Koçer hiç kusura bakma, biz yıllardır 8 numara diye bağırdık, dinleyen oldu mu ya da olacak mı? Kesinlikle hayır diyorsun. %100 katılıyorum kardeşim. Sen bağırdın, biz bağırdık. Başkan maalesef işte geçen bana diyor ki başkan, sayın başkan diyor ki ya sen zaten iyi olsa da İyi olsa da zaten iyi şeyleri söylemezsin. Niye söylemeyelim Sayın Başkanım? Niye söylemeyelim? Biz iyi olan Fenerbahçe için iyi olan her şeyi söyleriz. Fenerbahçe kötü oynuyor. Fenerbahçe evet, Domenico Tedesco Fenerbahçe'ye bir şey oturtmaya çalışıyor. Bir şey yapmaya çalışıyor. Bir kez daha söylüyorum. Ben şu ilk yarıda yenilen bir gol ve Fenerbahçe belki bu maçı kazanacak. Ama ne gerek var değil mi arkadaşlar? Ne gerek var yani bu kadar Fenerbahçe'nin taraftarını strese sokmak, bu kadar Fenerbahçe taraftarının sinirlerini bozmaya hiç gerek yok. Sen eğer bu kadar pres yapıyorsan, önde basıyorsan bunu golle taçlandırmalısın. Bunu belli ki Cihan Aydın buraya tembihli gelmiş adam. Orada hani geçtim tamam penaltıyı vermedin. Hani golden offside dedin. Çizgiyi görmedik, hiçbir şeyi görmedik. Ya kardeşim ceza sahasının dışında sanki Talisca düştüğü zaman orada bir serbest vuruş vermemeye yemin etmiş. Niye? Biliyor ki Talisca düştüğü zaman orada bir kullanılacak olan serbest atış penaltı gibi bir şey. O yüzden bakın Talisca'nın her pozisyonda faul yapılsa bile Talisca'ya kesinlikle yapılan faulleri es geçiyor, görmezlikten geliyor Cihan Aydın. Halil diyor ki abi taraftar kime küfür etti? Hep ilk şut gol diyor. Maalesef öyle. Hakem Cihan Aydın'a arkadaşlar, taraftarın Cihan Aydın'a maç sonunda büyük tepkisi var. Bence de haklılar. Muzi Angel diyor ki Arap forvet pasif uyuyor, biz bir Fred ile olmaz. Evet, Muzi Angel diyor ki abi Arap forvet pasif uyuyor, bir Fred ile olmaz. Şimdi arkadaşlar ben burada hamle oyuncularına bakıyorum. Diyorum ki Fenerbahçe mesela hani bir hamle oyuncusu alacak olsa kimi alır? Mert Hakan Yandaş oynayamaz, sakat zaten. Çağlar Söyüncü, evet savunmayla ilgili Çağlar Söyüncü, Yiğit Efe Demir, Mert Müldür, İrfan Can Kahveci, Levent Mercan, Cenk Tosun, Bartu Elmaz. Burada alınabilecek hani hamle oyuncusu olarak alınabilecek iki isim var. İrfan Can Kahveci ile Cenk Tosun. Onun dışında Bartu Elmaz oyuna girdiği zaman bir farkını görebilir miyiz? Bence göremeyiz. O yüzden Bartu Elmaz'ı geçiyorum sevgili dostlar. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Fenerbahçe'nin şu anda yapılan transferlerinin dışında Fenerbahçe'nin şu anda oyuna girip oyunun kalitesini artıracak, oyunun İbre'yi Fenerbahçe'ye doğru çevirecek bir oyuncu. Sadece İrfan Can Kahveci'yi görüyorum ve Cenk Tosun'u görüyorum ki Cenk Tosun çok fazla şans almadı biliyorsunuz. Özellikle de Mourinho zamanında çok fazla şans almamıştı. Şimdi de geçen haftada çok kısa bir süre oyunda gördük. Dolayısıyla da oyunu tamamen, oyundaki ilk yarıdaki skoru tamamen hakeme yıkarsak dediğim gibi gerçeklerden uzaklaşmış oluruz. Evet, hakem hataları var. Özellikle En-Nesyri'nin verilmeyen penaltısıyla ilgili sabaha kadar konuşabiliriz, sabaha kadar değerlendirebiliriz. Bunlar zaten beklediğimiz şeyler. Bunlar olacak şeyler.
Neden olacak şeyler? Şundan dolayı olacak şeyler. Çünkü bu hakem buraya atandığı zaman biz bunların olacağını biliyorduk. Bunları konuşmuştuk. O yüzden ben bunlara hazırlıklıyım. Önemli olan Fenerbahçe yönetimi, Fenerbahçe başkanlığı, Fenerbahçe futbolcularının, Fenerbahçe teknik heyetinin bunlara ne kadar hazır olduğu. Çünkü bunlarla savaşmadığın sürece senin şampiyon olma şansın yok. Şimdi bu maçı kaybettiğin zaman ilk yarıda, belki ikinci yarıda Fenerbahçe çıkacak, 2 gol atacak, 3 gol atacak, maçı kendi lehine çevirecek, maçı kazanacak. Ama bir sonraki maçta yine aynı şeyler yaşanmasın. Aynı şeyler yaşanmasın. Fenerbahçe'nin saha dışında da güçlü olması lazım derken bundan bahsediyoruz sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, yayını beğenelim, sizden ricamdır. Abone olmayanlar da lütfen abone olsunlar. Emre Kaymakoğlu diyor ki forvet ve orta saha almıyor bu yönetim, neden? En-Nesyri ve Duran ikisi de adam etmez. Szymański sevdası nereden geliyor, bunlara anlamış değilim. Evet, yeni hoca geldi, o da Szymański diyor, başka bir şey demiyor. Szymański diyor, başka bir şey demiyor. Kaan Poyrazoğlu kardeşim diyor ki ondan sonra kendine dikkat et, tansiyon, şeker, stres, hasta ettiler bizi, hasta yeter ulan diyor Kaan Poyrazoğlu. Evet kardeşim, maalesef aynı şeylerden ben de muzdaripim, sen de biliyorsun. Ben de hep bunlardan dolayı işte sabahlara kadar uyuyamıyorum. Yemin ediyorum uyuyamıyorum sabahlara kadar. Bu saçma sapan şeylerden bıktım, yoruldum, usandım. Bir de bizi düşünün, biz de bu işin içindeyiz, takımın içindeyiz, yönetimin içindeyiz, her yerdeyiz. Dolayısıyla biz de maalesef sizden daha fazla biz size stres oluyoruz. Artık bunların bir bitmesi lazım. Burada en hatalı, en az eleştireceğimiz, en az hata yükleyeceğimiz isim kim? Tabii ki burada Domenico Tedesco. Daha adamın ikinci maçı. Burada ben Tedesco ile ilgili hiçbir şey söyleyemem. Ha diyebilirsiniz ya kardeşim o zaman niye Szymański'yi oynatıyor? Baktığımızda İrfan Can Kahveci'yi niye oynatmıyor? Belki ikinci yarıda İrfan Can Kahveci'yi oynatarak bu hatasını telafi edebilir sevgili dostlar. Demir Çevik diyor ki Ali Koç Fenerbahçe'yi bitirdi. Ali Koç ihraç diyor Demir Çevik kardeşim. Evet Fenerbahçe arkadaşlar bu maçın ne kadar önemli olduğunu söylemiştik. Özellikle de cumartesi pazar günü yapılacak olan başkanlık yarışını çok yakından etkileyecek bir maç. Bu sonuç çok çok önemli. Miraç Şimşek diyor biz ölüp bitmişiz, bu yönetime hakkımızı helal değil diyor Miraç Şimşek kardeşim. Soner Koçer sana katılmıyorum. Çağlar, İrfan ve Bartu oyunu çevirir. Bartu orta sahaya, İrfan sağ kanadı, Çağlar dörtlü defans. Arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğim. Bakın burada savunma ile ilgili ben orta sahadaki, bakın orta sahadaki dönen topun orta sahada yediğimiz gole bakın. Dönen top burada savunmanın beklemediği bir toptu. Dolayısıyla da bence burada Çağlar mesela Oosterwolde'lik bir şey yok. Burada Skriniar'lık bir şey yok. Ben savunmanın burada hatası olduğunu düşünmüyorum. Tamamen orta sahanın boş kalması, orta sahadan o dönen topun bir anda kontratak olması. Yani burada tabii ki şanssızlık da olabilir ama ikinci yarıda Cenk Tosun, yani hamle oyuncusu olarak tabii ki Cenk Tosun'u alabiliriz. Bartu Elmaz bence yumuşak kalıyor arkadaşlar. Kim ne derse desin Bartu Elmaz orta sahada yumuşak kalıyor Fenerbahçe'ye. Yani Bartu Elmaz girdiği zaman farkını görebilir miyiz? Çok da göreceğimizi düşünmüyorum çünkü bu denenmiş. Daha önce denenmiş ve çok fazla da farkını hissettirememiş bir oyuncu. Dolayısıyla Senin Szymański ile, benim Szymański ile hiçbir derdim yok arkadaşlar. Benim Szymański ile falan hiç kimseyle derdim yok. Benim eğer Fenerbahçe'de Szymański bugün size göre Szymański çok mu iyiydi ilk yarıda? İnanılmaz bir performans gösterdi. Sadece Fred mi kötüydü ya da takımın tamamı kötüydü? Szymański mi çok iyiydi? Arkadaşlar takım genel olarak bakın 19. dakikaya kadar hiçbir sorun yoktu. Fenerbahçe çok iyi önde basıyordu, pres yapıyordu. Fenerbahçe gol pozisyonlarına giriyordu. Ama ilk pozisyon neden gol oluyor arkadaşlar? Alanya'nın ilk pozisyonu gol oldu. İlk kontratak gol oldu. Böyle olmaması lazım. Fenerbahçe böyle gol yemez. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Yoksa benim Fred'le, onunla, bununla, kimseyle ya da Szymański'yle ne derdim olabilir arkadaşlar? Fenerbahçe'ye daha temaslı oynayacak. Fenerbahçe'de daha skora katkı sağlayabilecek oyunculara ihtiyacı var. Kardeşim ben onu söylüyorum. Yani bunları sen Fred'i, Szymański'yi beğenebilirsin. Ben sana bir şey demiyorum ki. Benim burada şu kişilerle ya da futbolcularla biz şu anda oyunun genel anlamda oyunu değerlendiriyoruz. Ve bu oyun iyi bir oyun değil. Ben onu söylüyorum. Bunu söylemek zorundayız arkadaşlar. Kalede kaleci ilk gelen top golü olur mu ya? İlk gelen top golü olursa bak adamlar yine Alanyaspor son dakikalarda 1-2 net pozisyon daha yakaladı. Onlardan bir tanesi atsaydı, onlardan bir tanesini atsaydı Alanya, biz bu işin içinden çıkamazdık. Bakın ikinci yarıda tabii ki Fenerbahçe'nin hala şansı var. Fenerbahçe hala oyunu çevirebilir. Ama bu stres, bu sıkıntı olmaması lazım. Bunu söylüyorum. Yoksa benim abi bu nasıl oyun delireceğim. Furkan aynı şekilde, aynı şekilde ilk gelen top golü oluyor. Duran toplarda Fenerbahçe ortada yok. Bunları söylediğin zaman Fenerbahçe düşmanı olmuyorsun arkadaşlar. Fenerbahçe'de bunların düzelmesi lazım. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü, evet Alman hoca çok çalışıyor, disiplinli hoca. Bunları çözmesi lazım. Ya gelir gelmez de Szymański'ye dört elle sarılmasını normal değerlendirmiyorum ben. Normal görmüyorum ben. Bu kesinlikle ve kesinlikle bugün şu anda Fenerbahçe'nin bu maçı kaybetmesini isteyen birçok Fenerbahçeli taraftarın olması maalesef ve maalesef Fenerbahçe'nin ne durumda olduğunu gösteriyor. Ne olursa olsun Fenerbahçe taraftarı asla ve asla bir maçın kaybedilmesini istemez. Ama öyle bir haldeyiz ki şu anda Ali Koç seçimi kaybetsin diye bu Fenerbahçe maçının, Alanya'nın maçını kaybetmesi için dua eden insanlar var. Ben görüyorum burada, tribünlerde de görüyorum. Yani bu olmaması lazım. O yüzden Fenerbahçe'nin bir an önce bu girdabın içinden çıkabilmesi lazım. Soner Koçer diyor ki Fred çok berbat. Berbat değil, berbat ötesi. Fred berbatsa demek ki Fenerbahçe kötü oynuyor demektir. Fenerbahçe'nin orta sahası kötüyse Fenerbahçe'nin maç kazanması bence çok zor. Bu saatten sonra da tabii ki ikinci yarıda bir reaksiyon verecektir Fenerbahçe. İkinci yarıda maçı kazanmak isteyecektir. İşi zor mu? Zor. Ama ne yapıp ne edip Fenerbahçe'nin bugün bu maçı kazanması lazım. Eğer şampiyon olmak istiyorsa. 5. haftada puan farkı 5 olursa sen Galatasaray'ı yakalayamazsın arkadaş. Kusura bakma, bu maçı da verirsen, bu puan kaybını da yaşarsan Galatasaray daha 5. haftada şampiyonluk şansını Çok çok artırmış olur diye düşünüyorum. Çünkü daha senin yani Galatasaray'ın 5 puan öne geçmesi demek iki tane maçı kaybetme şansı doğuruyor Galatasaray'a. Sen bütün maçlarını kazanacaksın. Galatasaray 2 maç kaybedecek. Bir de öyle bakın olaya. O yüzden çok normal bir durum değil. Fenerbahçe Türkiye'nin şu anda en pahalı takımı, mütevazi Alanya karşısında bu durumlara düşmemesi lazım. Bunu söylüyorum kardeşim. Bütün meselem bu. Benim onun dışında hiçbir sıkıntım yok. Kaan Poyrazoğlu, İrfan Can Eğribayat kulübedeki gibi bacak bacak üstüne atsın kaledeyken de gelen ilk topu almayacak, içeri büyük takım kalecisi olamaz. Evet, Fenerbahçe'nin böylece Ederson transferinin ne kadar doğru olduğunu bir kez daha gördük. İlk gelen top gol olmamalı kardeşim. Burada maç başladı. Evet, maç başladı arkadaşlar. Biz yavaştan içeriye doğru gidelim. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere diyorum. İnşallah ikinci yarıda Fenerbahçe bu maçı çevirir. Bakalım hoca bir hamle yapacak mı? Göreceğiz, bakacağız. Fenerbahçe inşallah Fenerbahçe bu maçı çevirecek ve kazanacak. Yoksa işler çok zor. Maç başladı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Dualarınızı eksik etmeyin. Öpüyorum.